الصلاة يا سيد الأولين والآخرين. والحمد لله رب العالمين.
İlhan, ben seni çekeyim, sen beni çek. He? Sen beni çeker misin? Ben sana söyleyeyim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah.
Abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. Usikum bi takvallahi ve da'atillezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَ. Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim mümin olarak ahireti ister ve ona ulaşmak için gereği gibi çalışırsa, işte bunların çalışmalarının karşılığı verilir. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şu nasihatte bulunuyor. Akıllı kişi kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise arzularına uyup bir de Allah'tan bağışlanma umandır. Aziz müminler, İslam'ın temel esaslarından biri ahirete imandır. Kıyamet gününe, öldükten sonra dirilmeye, hesaba ve sonsuz bir hayatın varlığına inanmaktır. Ahirete iman, insanın niyetlerini, sözlerini, davranışlarını, kısacası her anını ve her adımını etkileyen eşsiz bir güçtür. Müminin hayatı ailesiyle, komşularıyla, iş arkadaşlarıyla, canlı ve cansız bütün çevresiyle ilişkileri ahiret bilinciyle şekillenir. Ahirete iman, ahirete imanı yürekten benimseyen mümin, her işinde Rabbinin koyduğu sınırları ve onun rızasını gözetir. İmanının gereği olarak salih ameller işler ve güzel ahlakla kemale erer. Kendisini daima hesaba çeker. Kötü sözlerden ve çirkin işlerden uzak durur. Mümin kainata ibret nazarıyla bakar. Hayatı ve ölümü, sağlığı ve hastalığı, bolluğu ve darlığı, sevinci ve hüznü imtihan dünyasının bir parçası olarak görür. Yaşadığı her tecrübe, karşılaştığı her hadise onun için iyilik ve mükafat vesilesidir. Peygamber Efendimizin ifadesiyle nimetlere şükreder, bu onun için hayır olur. Sıkıntılara sabreder, bu da onun için hayır olur. Kıymetli Müslümanlar, kulluk yolculuğumuzun sonsuzluk durağı ahirettir. Ahiret bizim asıl yurdumuz ve ebedi meskenimizdir.
Dünyada ektiklerimizi biçeceğimiz, büyük veya küçük, iyi ya da kötü her şeyin hesabını muhakkak vereceğimiz yerdir. Öyleyse ahiret gününe kavuşacağımızın bilincinde bir hayat sürelim. O büyük gün için hazırlık yapmayı ihmal etmeyelim. Hutbemi Rabbimizin şu ayetleriyle bitirmek istiyorum. Bismillah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânü festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.
Namaz bitti arkadaşlar. Evet. Bedava maske arkadaşlar.